Deli ettiler. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ayar ediyorlar abi adamı. Adamı ediyorlar ya. Bak geçen yine ayakkabı bakkalının oradan geliyorum. Bu pezevenkler yüzünden bu ülkede yaşayamayacağız. Lavuğun teki bir de geçiniyorlar. Solcuyum diye geçiniyor pezevenk. Ülkeyi azıcık düşünse, azıcık beyni çalışsa zaten öyle gezmeyecek. Takmış koluna kızı git neyse abi tamam. Tamam bak bir takım değerlerimiz var bizim. Biz de Türk'üz yani. Hani ben anlarım, ben de kızları seviyorum. Ama adam takmış kızı koluna gezdiriyor burada. E ben ne yapacağım? Bir şey de yapmıyorum abi. Geçiyorum, herif bana bir de omuz atıyor. E diyorum ki bir dakika abi diyorum. Diyor ki bana adam olacaksın, sokak senin mi diyor. Dedim ki lan dedim. Ne oluyor lan dedim. Burada ben de Türk'üm, sen de Türksün dedim. Ben de gidiyorum. Tövbe tövbe.
Senin sokağın mı kardeşim?
İşine
Gel. Bak zaten senin yüzünden sokaklarda yürüyemiyoruz. Zaten pislik faşistler sokakları böyle şey etti. Sokaklarda adım atamıyoruz. Bu ülkeyi siz mahvettiniz ya.
Ya. Bak sözlerine dikkat et.
Dikkat etmezsem ne olur?
Bu olur. Hayırdır abi, ne oldu?
Abi sinirlerim çok fena.
Ne oldu ya?
Geçen gün faşistin teki sokaklarımı pisletiyor. Geliyor. Ben sevgilimle yürüyorum. Havamı kirletiyor. Zaten ben bu ülkede, bu sokaklarda onun yüzünden dolaşamıyorum. Sonra ne oluyor? Ne oluyor? Benim sinirlerim bozuyor. Sonra ne oluyor? Olan bana oluyor. Ülke mahvoluyor. Ben yürüyemiyorum. Ne oluyor peki?
Ne oldu abi, kavga falan mı ettiniz?
Abi gittim vallahi, elimi kirlettim bunun yüzünden. Gittim dövdüm vallahi ya. Bak ağaçlar ne güzel değil mi? Bak ay var.
Çok güzel.
Değil mi? Sen daha güzelsin ama.
Güzel evet. Tatlım, çok tatlısın.
Biliyorum ama sen daha tatlısın.
Ay yerim ya, yerim.
Tövbe tövbe.
Sokak senin mi lan?
Kardeşim bak, bak sakin.
Sokağa alıyorsun. Sana kalsa sokağı Ruslara verelim zaten. Karı kızı getiriyorsun sokağa, gözümüzün ortasında bir şey de demiyoruz bak. Cuma mübarek, bir şey de demiyorum. Ama batıyor yani.
Kardeşim dikkat et.
Kardeşim değilim lan ben.
Bak sinirimi bozma.
Sana mı soracağım lan lavuk?
Amca korktun mu?
Korktum. Dedim dedim. Kimse inanmadı. Bak ne oldu şimdi? Git aşağı. Yerin kulağı var. Ben yemem. Ben yemem.
Ne oldu amca, ne oldu, sakinleş.
Bak şimdi. Geçen ben şimdi şurada saklanıyorum. Şurada böyle bir sevgili, sevgili geldi. Arkasından da bir adam geldi, tükürdü. Yürüyorlar bunlar böyle. Çok korktum kavga çıkacak diye.